Ne bu yani ya? Hemen evlenmek de mi oluyor? Arkalarından kovalayan var sanki. Yani biraz daha nişanlı kalabilirlerdi. Ama yok, Gamze Hanım illa babanın soyadını alacak.
Ya ha evli ha nişanlı. Zaten Gamze neredeyse sizin evde yaşıyor.
E ben de onu diyorum ya zaten. El aleme ilan etmeye ne gerek var? Evde parti yapacaklarmış bir de. Bak bak bak, Gamze Hanım düğün istiyor. Annemin hatıralarının üstünde başka bir kadına düğün dernek yapılacak. Halay da çeker o yüzsüz.
Ha şey pardon, Yaman'ı tanıyor musunuz? Derste miydi?
Tanıyorum da Yaman bu dersi almıyor. Sabahtan beri hiç görmedim.
Peki teşekkürler.
Ya sen beni hiç dinlemiyorsun. Aklın fikrin Yaman'da.
Ya dinliyorum canım benim. Annemin hatıralarının üzerinde halay da çeker o yüzsüz dedin. Ama baksana, o ev sadece senin değil babanın da evi. Artık bu duruma alışman lazım. Hem annen de hayatınıza devam etmenizi isterdi.
Gamze'yi o da istemezdi bence.
Bu Gamze ile ilgili değil, seninle ilgili bir problem.
Ay sen de Gamzeci oldun Mira, aşk olsun.
E, ve işte yokluğun acısıyla aşk küçük tekir kediye sıcak bir battaniye gibi kucak açar. Tekir kedi önünde boş süt kasesiyle bekledi. Bu battaniyenin sıcaklığında da bekler, bekler.
Wow.
Ee, tabii şey, e, buradaki tekir kedi ve süt kasesi birer metafor. Tekir kedi e, aşık olan kişiyi temsil eder. Süt kasesi de onun aşkı. Kız gidince süt kasesi bomboş kalır.
Biz senden bir bilim kurgu hikayesi bekledik aslında. Bu biraz bizi şaşırttı. Reaksiyonlar ondan.
Ya bu aralar biraz duygusal dönemdeyim de. E, şiir, şi, şiirle de ilgileniyorum.
Anladım. Peki bu okuduğun hikayenin ismi neydi?
Mart kedisi hocam.
Hayır, hikayemin ismi Eylül Fırtınası.
Öyle bir film yok muydu ya?
Bu da onun dönüşü işte. Eylül Fırtınası iki.
Onunkinin Eylül ayıyla bir ilgisi yok ama.
Tamam, çok değerli kulüp arkadaşlarım. Bugünlük bu kadar yeterli. Bunları sindirebilmek için benim biraz zamana ihtiyacım var. <laughs> Hepsini tekrar okuyup neticelerini, değerlendirmelerimi sahiplerine bildireceğim.
Nasıl? Sen beğendin mi?
Herkese teşekkürler.
Ama sen asıl hikayeyi bilmiyorsun tabii.
Yıl sonuna kadar daha çok vaktimiz var.
Eylül'le yaşadığımız gerçek bir hikayeden esinlendim.
Bu zaman zarfında daha çok güzel hikayeler okuyacağız belli ki.
Gerçekten çok romantik.
Evet Mert, eminim öyledir. Çok harika olmuş. Aferin.
Burada da yok işte. Telefonu da kapalı.
Ay Mira Allah aşkına rahat bırak şu çocuğu. Hep böyle yapıyorsan özellikle senden kaçıyor bile olabilir.
Hadi canım sen de.
Hadi yürü biz alışverişe gidelim. Hem biraz oyalanırız hem Yaman nasıl olsa ortaya çıkınca arar seni. Böyle sanki çok meraklıymış gibi bekleme buralarda.
Ya ne var Eylül benim erkek arkadaşım. <laughs> Allah Allah. İstersem ararım, istersen beklerim.
Hah, bak bu da işaretini aldı geliyor. Yürü biz başka taraftan gidelim.
Dur dur, konuşacağım ben onunla.
Hayda.
Orkun merhaba.
Nasılsın? Toparladın mı?
İyiyim, gayet iyiyim. Tan travmasını atlattık çok şükür.
Bizi de çok korkuttun. Neyse, iyi olduğuna sevindim.
Şey Orkun, e, o günden sonra sana doğru düzgün teşekkür etme fırsatım olmadı. E, Eda söyledi, siz de çok koşturmuşsunuz.
Herhalde koşturacağız. Sen benim için, yani bizim için çok önemlisin.
Tekrar çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Herkes elinden geleni yaptı. Gerçi Yaman seni kahramanca kurtarmış. Biz de aldık haberlerini.
Evet, e, o zamanda yetiştiği için çok şanslıyım.
Bak kimseye ihtiyacın yokmuş aslında. Neyse ben seni daha fazla tutmayayım. Tekrar geçmiş olsun. İyi olduğuna sevindim.
Aman yesinler havalara bak. Şimdi de kendini acındırma taktiğini uyguluyor. İlgilenme şununla, yüz verme.
Ya ne var, tamam işte teşekkür ettim, bitti gitti.
Aman neyse canım, ona da yaradı zaten. O olaylar esnasında Hale ile yeniden barışmışlar. Vardır onların bir hesapları ya.
Yaman!
Ay bu da iyice buldumcuk oldu.
Neredeydin? Bütün gün seni aradım okulda.
Dersim vardı. Siz ne yaptınız? Ne haber Eylül?
İyilik vallahi, senin peşinde dolanıyoruz işte.
E, senin sınıfın önünden de geçtim. Yoktun.
Ha şeydeydim, listening laboratuvarında.
Hmm. E, bir yerlere gidip oturalım mı?
E alışveriş?
Benim iş görüşmem var. Sana da söylemiştim ya.
Ha evet. E, ben, ben bırakayım seni nereye gideceksen.
Yok canım, ben otobüse biner giderim. Sen Eylül'le programını hiç bozma.
Ya hemen gidiyor musun yani?
Evet ama ne kadar sürer bilmiyorum. Akşam eve gelince ararım seni.
Tamam ama unutma.
Unutur muyum hiç? Hadi görüşürüz.
Gözünü kırpmadan satıyordun beni Mira ha.
Aa, aşk olsun.
Bilmiyorum artık. İki güne pabucum dama atılır yani.
Ay tamam sen kızdın gel. Hemen bir şeyler alalım da sana şu elektriğin geçsin.
Alışveriş yapmaya mecburum sakinleşmek için.
Ay, tamamen duygusal yani.
Tamamen.
Eylül, sana bir şey soracağım.
Hı.
Hiçbir erkeğe o sana söylemeden seni seviyorum dedin mi?
Ay evet dedim. O da son oldu.
Neden?
E çünkü ben dediğimle kaldım. O da yani yavaş yavaş kaçmaya başladı. Kısa yoldan öptüm bye dedi bana.
Ya.
Ay evet kabus gibi değil mi? Vallahi ben tövbeliyim. Bir daha karşılıklı ciddi bir şey olduğuna emin olmadan hayatta söylemem. Erkekler korkuyor böyle şeylerden. Yani kulaklarında düğün marşı çalmaya başlıyor bir anda. Dın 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 dın. Gülme kızım, ciddiyim. Sonuçta bir üst level'a geçiyor ilişki. Sen neden soruyorsun? Yaman'a seni seviyorum mu diyeceksin yoksa?
Yok canım, öylesine sordum ben.
Ha iyi, daha erken çünkü.